Bir ultrason bulgusu da şöyle olabiliyor. Kese içinde kanama alanı var. Dikkat! Bu anne adayının kanaması olabilir de olmayabilir. Bu bizim sıklıkla rastladığımız bir durum aslında. Yani kese derken aslında kese demek yanlış olur. Bebeğin içinde bulunduğu kesenin içinde değil çünkü kanama. Onun dışında rahimle gebelik kesesi arasında bir alanda bir kanama var. Bu kanamanın en sık görülen nedeni genel olarak kanama nedenleri, bununla ilgili videolarımız da var. Genel olarak kanama nedenlerine bağlı kanama olduğu zaman o kanın dışarıya akmak yerine tümüyle içeride birikmesi. Yani e, bir kısmı belki dışarıya akıyor olabilir e, veya hiç kanama olmayabilir ama bir bakıyorsunuz ki gebelik kesesinde, yani rahimde daha doğrusu, rahimde kanama alanı var. Rahimde kanama alanı olduğu zaman bunun sonuçları ne oluyor? Çoğu zaman hiçbir şey olmuyor. Düşük riski biraz daha fazla. Neden? Çünkü orada bir kanama alanı olması anne adayında kanama olsa da olmasa da genel olarak bir kanama olduğunu gösteriyor. Ve kanama bir düşük belirtisi olduğu için elbette ki düşük riskinde bir artış olacaktır. Peki o kanama alanı ne oluyor daha sonra? Şimdi bir kere vücut her zaman tasarruf etmek ister. O kanama alanının içinde demir var. Vücut o demiri bırakmak istemez. O yüzden yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş eğer dışarıya doğru akamıyorsa onu kendi içine, kendi bünyesine alacaktır tekrar. Ve gün be gün baktıkça biz ultrasonda eğer yeni kanama olmamışsa e, o kanama alanının ufaldığını gözlemleyeceğiz. Vücut o demiri kullanmak için bütün o kanı, diğer maddeleri de tabii kullanmak için orada protein de var, diğer yapı taşları da var. Onu içeriye alıyor. Kanama alanı bazen küçülüp sonra tekrar büyüyebiliyor. Bazen aynı kalabiliyor. Tek kriter şu. Bebek büyümeye devam ediyor mu? Bebeğin kalp atışları iyi mi? Tek kriter bu. Kanama alanı ne kadar büyük olursa olsun, kanama ne kadar şiddetli olursa olsun, tek kriter bebeğin bundan etkilenip etkilenmediği. Kanama alanı ultrasonografide sık rastladığımız bulgulardan bir tanesi.